Arkadaşlar, ben bu iki kutuyu test edeceğim. O zaman hop. İlk önce bunun içindekini alayım. Tamam. Şimdi bunun içine bunu attım. Yok ettim. Tamam. Bunun içinde kağıt var. Tamam. Bunu böyle yaptım. Tamam. Hayda. Ve bunu açtığımda da içinde kağıt spam oluyor. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Bana bunu açıklayın. beş like gelirse bunların ikisini de açıklayacağım. O zaman haydi görüşürüz. Dın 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 dın. Abone olsunlar değil mi kumbara? Evet. Şey kutu olsunlar mı? Evet. Tamam. Bunların ikisi de abone olmanızı bekliyor. Tamam. O zaman size güne- güveniyorum. Bay bay.